Kurban Bayramı'nın ikinci gününde Edirne'de yoğunluk yaşandı. Edirnelilerle birlikte bayram ziyaretine kente gelen vatandaşlar Selimiye Camii ve çarşısını doldurdu.
Aşkım şuradan resim çekelim.
Mersin'den akraba ziyaretine geldik. Camiyi dolaştık. Çok güzel. Yeni başladık gezmeye ama çok güzeldi.
Batman'dan geldim.
Akraba ziyareti.
Evet.
Tamam, nasıl buldunuz Edirne'yi?
Çok güzel. Her sene gelirim. Çok severim.
Bir bayram mesajı söylemek ister misiniz?
İyi. Herkesin bayramını kutluyorum. İnşallah bu sene huzurlu, sağlıklı geçsin.
Uzun Köprülüyüz.
Uzun Köprülüyüz aslında ama Tekirdağ'da oturuyoruz.
Bayram ziyaretine mi geldiniz?
Evet, aile ziyareti, büyükler hepsini ziyaret ettik bol bol.
Evet, bayram ziyareti.
Hasret giderdik.
Aynen.
Nasıl geçti bayram peki?
Çok güzel.
Çok güzel.
Zaten geçen, Evet, bayram yapamamıştık.
Yasaksız bir bayram. Güzel oluyor gerçekten yani.
Ee, bir bayram mesajı söylemek ister misiniz?
İnşallah bundan sonraki bayramlar çok daha güzel, sağlıklı geçmesi dileğiyle.
Bayramınız nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor. İstanbul'dan yeğenlerim geldi. Onlarla beraber Edirne'yi gezdiriyorum. Gayet güzel günümüz geçmekte.
İstanbul'dan geliyoruz günübirlik. Selimiye Camisi'ni öncelikle çok merak ettiğimiz için ee, çok beğendik. Yani olağanüstü bir eser Edirne'ye kazandırılmış. Yani Edirne'yi de dolaştık ufak çaplı da olsa.
Edirne'ye bayram ziyaretine geldiniz.
Evet, aynen öyle.
Tamam, bir bayram mesajı vermek ister misiniz?
Yani herkese sağlıklı en başta. Huzurlu, mutlu bayramlar.
Merhaba Nazmi Bey, iyi bayramlar.
İyi bayramlar efendim. Teşekkür ederim.
Bayramınız nasıl gidiyor?
Allah'a şükürler olsun efendim. İyi kötü bir şeyler kazanıp geçinmeye uğraşıyoruz. Macun satıyorum.
Ee, şey fazla bir turist var, Edirne'ye bayramlaşmaya gelmiş insanlar.
Evet, e, bayram olduğu için herhalde her bayram cumartesi, pazar veyahut bizim buraya insanlar gelir. Şu Selimiye sayesinde bayağı bir kalabalık oluşuyor yani.
Bir bayram mesajı vermek ister misiniz?
Vallahi ne diyeyim bilemiyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun derim. Ne diyeyim?
Bayramım çok güzel geçiyor. Allah'ımıza şükürler. Sevdiklerimizden güzel haberler aldık. Alıyoruz da. İyi yani. Dün yarı yarıya kapalıydık. Bugün tam açık esnaf olarak. Mesafeye dikkat edildiği sürece güzel bir olay.
Kardeşim geldi İstanbul'dan bana. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Bu bayramım çok güzel geçti.
Edirne'yi mi dolaştırıyorsunuz?
Evet,
Edirne'ye dolaştırıyoruz diyorum. Sen söyle, ha, Edirne'ye dolaştırıyoruz.
Camide namaz kıldık, dua ettik. Bütün ölmüşlerimize, annelerimize, babalarımıza, kardeşlerimize, Rabbim bir daha seni hayırlısıyla görmeyi nasip etsin.
Ha. Evet yavrum, evet, evet.
Bu korona belasını başımızdan kaldırsın Rabbim. İnşallah hayırlısıyla.
Açıldı, açıldı. Açıldı.
Hangi kanalda çıkacağız? Bir de biz de baksak.
Televizyonu.
Ha, tamam tamam tamam.
Sen YouTube'a at kızım, ben kızıma bak tuttururum inşallah.
İyi
Her saat çıkar mı?
Tamam canım.
Her zaman çıkar.
Biz bu akşam İstanbul'a gideceğiz geri de.